Araya gitmeden önce de söylediğim gibi İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağlar Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Hocam sağ olun, sizlerle güzel. Şimdi en aslında ne diyelim, bence konuşulması gereken kısmını size ayırdım. Gün boyu tabii ilk olarak karşımıza çıkanlarla ilgili akla gelen ilk anlamları konuşuyoruz ama 2 haftadır içimde bu konuyu da sizle <laughs> konuşmak istiyorum. Mesela Hindistan'da yanılmıyorsam işte yıllık 1.28 milyon rupinin altındaki kimseler için hiçbir vergilendirme olmayacak şekilde bir düzenleme söz konusu. Geçti geçmedi tam sonucunu henüz bilmiyoruz ama bu noktada biz bu kadar fazla para politikasını konuşuyoruz, işte enflasyon bilhassa ücretliyi vuruyor vesaire diye konuşuyoruz. Tabii demografik olarak Hindistan'la Türkiye kıyaslanmaz ama gelişmekte olan ülkelerin özellikle gelir düzeltici ve refahı biraz daha topluma yayacak şekilde bir takım mecburiyetleri de var. Biz bu konuda hiç o tarafa eğilmiyor muyuz? Yani sadece para politikası tarafında ilerlemek bize sonuç verir mi?
Yani bir şekilde sonuç verecek ama çok yavaş ve oldukça da sancılı bir süreç para politikasıyla, araçlarıyla ve piyasayla ilişkilerin bu kadar birbirini yönlendirici hali de ortadayken, yani piyasa biraz daha yüksek bekliyor enflasyonun, sonra Merkez Bankası enflasyon yıl sonu tahminini güncelliyor falan. Hani bu açıdan bakınca evet, bu uzun sürüyor. Yani o orta vadedeki %5 enflasyon hedefi ne dedikçe ondan daha da uzaklaşılıyor. Yani hep bunu evet konuşuyoruz, bunu konuşmak gerekiyor ama şimdi tabii ekonominin tam böyle ekseninde, ortasında insan var ve acaba o bu ortamda ne hale geliyor? O yüzden o Hindistan örneğiniz gerçekten çok anlamlı. Ne yapabilirsiniz onca nüfusunuz varken ve demografik açıdan Hindistan'ın şeyi de hani Çin nüfusunu da geçmek üzere olduğunu ve ileride kesinlikle artık geçeceğine şey yapılınca hani en kalabalık ülke olacağını da şöyle bir düşündüğünüzde hani gerçekten oradaki insana verilmeye çalışılan değer belki tam anlamıyla olmayacaktır ama en azından o düşünce, o mesela negatif gelir vergisi, yani belli bir gelir seviyesinin altındakinden hiçbir şekilde aslında vergi almamak, o da planlanıyor. Yani işin içerisinde tüketim vergileri de var. Sadece gelir vergisinden istisna edilme değil. Ve tabii ki yardımlar. O yüzden Şimdi o tarafa bir türlü geçemiyoruz. Yani enflasyon önce ekonomi soğumasıyla beraber düşecek. Yok işte talep, özellikle yurt içi talebin işte büyümeye katkısı negatife döndü. Burada işte çıktı açığı kendisini gösteriyor. Bunlar aslında işin özündeki insanın çok da bu anlamda yardım yapan, onu düşünen ülkeleri şöyle bir Hindistan'ı örneğin şöyle bir düşününce hani buradan bakıp hakikaten talebin düşmesi, ekonominin soğuması bir yoksullaşma anlamında geliyor. Tamamen şey alma, işte ücretlerin artışının sınırlanması, beklenen enflasyona göre ücret artışının yapılması gibi bu yoksullaşma anlamına geliyor. Bu hep şu şekilde de erteleniyor. Bu enflasyon ortadan kalkarsa sıra buna gelecek, insanın doğasına ve onun işte refahına uygun bir çözüm kendisini gösterecek diye bekleniyor. Çağlar Bey, sadece yardımlar değil, ciddi çoğu ülkede evrensel temel gelir de var. Bu da uygulanıyor. Şimdi şöyle deneyecek, aslında hiç çalışmayana da bir gelir temin edilirse, o da bir satın alma gücü yaratırsa bu enflasyona yol açmaz mı şeklinde şeyler var, savlar var. Bu anlamda çok evrensel temel gelirin karşısında duran yaklaşımlar var. Ama en nihayetinde yine sistemin özündeki o insanın harcama kapasitesi, davranışları ve yatırım arayışı, tasarruf arayışı ve tabii ki tüketim arayışı kapitalist sistemi de ayakta tutacak bir unsur. Bu anlamda da böyle ekonominin hani boom dönemlerinde enflasyon ne kadar böyle can yakıcı olsa da bunun aksi olduğunda bir deflasyona doğru, bir durgunluğa doğru gittiğinde de o bugün soğutulmaya çalışılan talep o gün aranır hale geliyor ve çoğu ülke yardımlarla, negatif vergilerle ve evrensel temel gelir ile işte bu talebi yükselterek kapitalist sistemin döngüsünün devam etmesini sağlıyor da.